Bunu bana Şebnem buluverdi.
Çok yakın oturuyormuşuz da. Hiç haberimiz yokmuş. Yan köyün çobanıymış da bilmiyormuş.
Şuk dediğine bakma. Bir tek bu bilmiyor. Zaten 100 kilometre karede iki tane köy var. Bir tek çoban var. Bu civardaki tek çoban benim. Benim. Gerizekalı bak ya. Ya Rabbim ya. Ben bu Şebnem Hanım'a yazdım. Dedim ki çok yalnızım, çok sıkılıyorum. Ateş ediyorum dağa taşa, çok sıkıldım dedim. Saat 2'de ortak çeşmeye gitti. Dedim herhalde Şebnem gelecek. Güzel kadın. Bekliyorum Şebnem'i. Bir baktım bir öküz gibi birisi yalağa yapışmış su içiyor. Dedim hayvan, o hayvanlar suyu deme. Bir döndü. Sadece sen aşkından. Allah'ım dedim bu ne dedim ya, saman kadın. Bak saman renginde. Allah'ım dedim bunu dedim ben samanla koyarım kimse fark etmez. 20 sene.
Allah Şebnem Gürsoy'dan razı olsun. Tuttuğunu altın etsin. Beni mutlu etti. O da mutlu olsun inşallah.
Mutlu olmuşmuşmuş. Dikkat et de hayvanlar seni saman sanıp yemesinler seni. Şebelaleli, şebelaleli, habere Gürsoy, Şebnem Gürsoy.
Şebnem Gürsoy yedirtmez.
Şebnem Gürsoy yedirtmez.